Arkadaşlar iyi akşamlar. Bundan sonra her ünite sonundaki peygamber tanıyorum konularını işleyeceğiz. Neden? Çünkü geçen yıl L G S'de çıkan bir soru vardı ve bu soruda benim çok sevdiğim bir soruydu. Hem birinci üniteden, hem ikinci üniteden, hem üçüncü üniteden peygamberlerle ilgili bir soru vardı. Bu ayetlerde geçen peygamberlerin hangileri olduğu sorulmuştu. Tabii ki bizler bu peygamberleri doğru bir şekilde bilmeliyiz ki, daha doğrusu üç ünitenin de peygamberini çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyordu ki o soruyu doğru bir şekilde yapalım. Zaten L G S mantığı neydi? Yeni nesil beceri temelli sorular. E, beceri temelli deyince de önceki kazanımlar ve ünitelerden hareketle paralel, iç içe harmanlanmış olan soruları çözmek. Ben bu dersimde ikinci ünitenin sonundaki bir peygamber tanıyorum Hazreti Şuayb Aleyhisselam sorusunu, konusunu analiz etmeye çalışacağım. Çok detaylı gitmeyeceğim. Sadece öğrencilerimizin bilmesi gereken temel konulardan bahsedeceğim. Şimdi birinci kazanıma hemen geçelim. Birinci kazanımda bize e, Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen toplam yirmi beş tane peygamberin olduğu söyleniyor. Tabii ki de tarih boyunca gönderilmiş olan peygamberlerin sayısını biz bilmiyoruz arkadaşlar. Gönderilmiş olan bütün peygamberlerin sayısını sadece Allah bilir. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen yirmi beş tane peygamber var. Bu peygamberlerin ilkinin Adem Aleyhisselam olduğunu, sonuncusunun ise son peygamber olarak Hazreti Muhammed olduğunu biliyoruz. Ve bu gönderilmiş olan peygamberlerden bir tanesinde Hazreti Şuayb olduğunu söyleyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberlerden bir tanesidir. Aynı zamanda Hazreti İbrahim'in soyundan geldiğini bilelim. Tabii ki bu teknik bilgi çok çıkar mı? Zannetmiyorum ama çıkarsa bilin. Ee, aynı zamanda birinci ünite anlatılırken birinci ünitenin sonunda da kimden bahsediyorduk? Hazreti Musa'dan bahsediyorduk. Hazreti Musa gençlik yıllarında başına gelen bir olay vardı. Bu olaydan sonra Mısır'ı terk etmişti. Medyen bölgesine gitmişti. Burada birinin yanında, o kim? Şimdi geleceğiz. Birinin yanında on yıl boyunca çobanlık yapmıştı. Daha sonra buradan ayrılırken bu kimsenin kızıyla evlenmişti. İşte o kişi kimmiş? Hazreti Şuayb Aleyhisselam. Yani biz buradan da ne anlıyoruz? Hazreti Şuayb aynı zamanda Hazreti Musa'nın da kayınpederi olduğunu anlayabiliriz. Buraya da geçiyorum diyelim ve diğer konuya. Hazreti Şuayb hangi topluluğa gönderilmiş? Medyen ve Eyke şehirlerine. Genellikle Medyen halkına gönderilmiş olan bir peygamber olduğu geçer. Mesela Hazreti Musa nerede peygamberlik yapmıştı? Mısır bölgesinde. Mısır bölgesindeki yöneticilere ne diyorduk? Firavun diyorduk arkadaşlar. O Firavun'a e, İslam dini tebliğ etmişti. Hazreti Şuayb'ın gönderilmiş olduğu Medyen halkı Nerede bulunuyordu? Mısır ile Filistin arasında Sina Yarımadası'nın güney bölgesine yer alır. Tabii ki bu teknik bilgide pek çıkmaz ama Şuayb Aleyhisselam'ın Medyen topluluğuna gönderilmiş olan bir peygamber olduğunu unutmayın. Önemli bilgi şurası. Tabii ki bu Medyen halkı e, geçimini ne ile sağlıyordu? Medyenler ticaret yolları üzerine kurulmuş olan önemli bir şehirdi. Bu nedenle Medyen halkı geçimlerini, ekonomik faaliyetlerini büyük ölçüde ticarete dayandırıyordu. Hemen konumuzun cevabı burada yatacak. Şimdi Medyenler öncelikle tevhid inancından uzaklaşmış putperest bir topluluktu. Ne demekti putperest? Kendi elleriyle yaptıkları bir takım şeyleri ilah kabul ediyorlardı. Peki tevhid ne demekti? Allah'ın, hemen şöyle küçücük yazayım, tek olmasını ifade ederdi arkadaşlar, değil mi? Daha sonra bu Medyen halkı Allah'a kulluk etmek, ibadet etmek gibi bunları tamamen unutmuşlar. Daha da bu bununla birlikte diyelim ticaretlerinde hile yapıyorlardı. Haksız kazanç yöntemlerini uyguluyorlardı ve dolayısıyla dürüst insanlar olmadıklarını söyleyebiliriz. Ticari ahlak bakımından tamamen çökmüş olan bu halkı öncelikli olarak tevhid konusunda uyarmak, iki, onlara ticari ilişkilerde doğruluğu ve dürüstlüğü anlatmak, hileden sakındırmak amacıyla Allah bu topluluğa Hazreti Şuayb'ı peygamber olarak göndermişti. Medyenler atalarının inancından asla vazgeçmemişler. Kendilerine Hazreti Şuayb'ın anlatmış olduğu ilkeleri kabul etmemişlerdi. Ayrıca insanların Hazreti Şuayb'la ile görüşmelerini engellediler. Yani buradan ne anlıyoruz? Hem kendileri iman etmemişler, doğruya kulaklarını tıkamışlar, hem de başkalarının inanmalarını ve doğruyu kabul etmelerini istememişler. Ona giden insanları, yani Hazreti Şuayb'e giden insanları tehdit etmişler, ölümle e, kendilerini tehdit etmişler. Hazreti Şuayb gelen tepkileri tabii ki hiçbir şekilde aldırmamış. Halkını doğru inanca, özellikle ölçü ve tartıda hileden sakındırmaya şiddetle gayret etmiş. Burada son derece çalışmıştır. Tabii ki de Medyen halkı bu davalarına, yanlış olan davalarında inatla devam etmişler. Allah'ın kendilerine gönderdiği mucizeleri ya da peygamberin anlatımlarını asla kabul etmemişler. Hak'tan yüz çevirmişler. Maalesef e, tabii ki bu topluluktan zalim olanlar, yani zalimden maksat ne? Şirk inancına bulaşmış, peygambere kafa tutmuş, vahye kulak tıkamış, haktan ayrılmış olan insanlar büyük bir ses ile vatanlarında helak edilmiştir. Çok küçük birkaç tane doğru yanlışımız var. Yani Hazreti Şuayb deyince bu kavramları bilmemiz yeterli bizim için. Şimdi Allah Adem Aleyhisselam'dan son peygamber Hazreti Muhammed'e kadar yirmi beş tane peygamber göndermiş. Tabii ki de yanlış.
Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamber sayısı yirmi beştir. Yoksa gönderilmiş olan bütün peygamberin sayısı yirmi beş midir? Tabii ki de hayır. Gelelim ikincisine. Şuayb aleyhisselam Medyen ve Eyke halkına gönderilmiş olan bir peygamberdir. E tabii ki de doğru bir ifade. Medyen halkı geçimlerini ne ile sağlamış? Tarım ve hayvancılık mı? Hayır. Ne ile sağlamıştı? Ticaret ile sağlamıştı. Hatta Medyen halkı deyince iki önemli özellik aklımıza gelecekti. Bir, şirk inancını kabul etmişler. İki, ticari ilişkilerde, ticari ilişkilerde hemen küçücük yazayım, hile yapmışlar. Bu konuda uyarılmışlardır. Medyen halkı ölçü ve tartıda hile yapan, doğru. İnsanlar arasında adaleti gözetmeyen bir topluluktu. Evet, doğru. Bunu da kabul edebiliriz. Yani kısaca Hazreti Şuayb deyince Medyen halkı, ticari ölçülerde, ilişkilerde ölçü ve tartıdan uzak durmak, e, Hazreti Musa'la olan ilişkisi, e, Medyenlerin sahip olmuş olduğu iki olumsuz özellik. Bunlar aklımıza geldiği zaman yapamayacağımız sorular yoktur. E, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun diyeyim.